Avrupa'nın kalbinde Brüksel'deyiz. Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunu Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Volkan Bozkır'a sunacağız. Efendim, Brüksel'de olunca tabii akıllara fasıl kelimesi geliyor. Yeni bir fasıl heyecanı var mı acaba?
Yani bizde bir fasıl heyecanı yok. Daha önce de söylediğim gibi Türkiye bütün fasılları açmış vaziyette. 28 faslı da açılışını tamamladık. 14 faslı kapattık. Ama Avrupa Birliği tabiatıyla bu sorumluluk Avrupa Birliği'nin üzerinde. Önümüzdeki dönemde şayet Avrupa Birliği siyasi nedenlerle bazı engelleri aşabilirse fasıl açma mümkün hale gelecek. Bizim bakımımızdan eğer fasıl açarlarsa memnun oluruz. Fasıl açmazlarsa 8 senedir yapmakta olduğumuz çalışmalara zaten devam ediyoruz. 2 sene içinde de bütün fasılları kapatacağız. 17. faslın açılma ihtimali var. Açılmaması için hiçbir neden yok. Aslında bir haftalık bir süreç içinde siyasi kararları verebilirlerse bunu açabiliriz. Ama Avrupa Birliği'nin kendi iç mekanizmalarında ne olacağını görmemiz lazım. Dolayısıyla yarınki görüşmelerimde hem genişleme komiseriyle hem diğer komiserlerle görüşmemde bunda bir fikir görüşü teatisi yapacağız. Önümüzdeki Mart'la Haziran arasındaki dönemde açılması ihtimali var ama açılmayabilir.
Pek çok blokaj olsa da Türkiye Avrupa Birliği müktesebatına kurumlarını uyumlu hale getirme çalışmalarını sürdürüyor. Bir yandan da iç güvenlik paketi var elbette. Buna ilişkin eleştiriler de geliyor. Buradaki muhataplarınızdan yönelen sorular oluyor mu? Ne yanıt veriyorsunuz?
Şimdi iç güvenlik paketi uzun zamandır üzerinde çalışılan bir paket. Bakanlar Kurulu'nda yılbaşından önce görüşüldü. 8 saate yakın virgülüne, kelimelerinin ne anlama geldiğine kadar tartışıldı. Avrupa Birliği Bakanlığı olarak bütün Avrupa Birliği ülkeleri müktesebatını, uygulamalarını inceledik. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada uygulamalarına baktık ve bu pakette içimizde gerçekten bir uhde yaratacak hiçbir bölüm yok. Bütün ülkeler kendi ülkelerinin güvenliği, insanının güvenliğini sağlama mecburiyetindedir. Önümüzdeki, geçtiğimiz dönemde gerçekten bakıldığında rakamlar rahatsızlık verici. 6000 küsür bina yakıldı, araç yakıldı, insanlarımız öldü, insanlarımız yaralandı. Ve bu olayların meydana gelişinde, yaralanmaların ortaya çıkışındaki en büyük silahlardan bir tanesi de Molotov kokteyli.
Bu yasayla birlikte Molotov kokteyli bütün Avrupalı ülkelerde, Amerika ve Kanada'da olduğu gibi silah olarak tanımlanıyor. Yani elinde Molotov kokteyli olan birisi kar maskesi takmış, bir otobüsün içine girmeye teşebbüs ediyor ve attığı zaman 40 insan ölecek, yaralanacak, yanacak gibi olay oldu. Veyahut da bir binaya girecek, içeride oturan insanların hayatını kastedecek. Polisin böyle bir durumda o insanın elinde Molotov kokteyli, el bombası, makinalı tabanca veya herhangi bir yaralayıcı bir silah olması arasında bir ayrım gözetmeyecek bundan sonra. Aynı şekilde diğer silahlarda nasıl davranıyorsa Molotov kokteyline karşı da aynı uygulamayı yapacak. Onun dışında gözaltına alınma ile ilgili bir değişiklik var. Şu anda gözaltına alma Avrupa ülkelerinin çok gerisinde. Ve öyle olaylar var ki bir polisin bir şüpheli hakkında bir soruşturma yapması ve onunla ilgili belki bir önlem alması gerekiyor. Burada mülki amir belli bir kişiye bu hakkı veriyor. İngiltere örneğinde de aynısı vardır ve onun talimatıyla gözaltına alınabiliyor ve 24 saat süreyle ve 24 saat sonra hakim önüne çıkarılıyor. Bu gözaltı süreleri mesela Almanya'da 24-48 saattir. İspanya'da 72 saattir. İngiltere dahil birçok ülkede yine 24 saattir. Dolayısıyla burada aykırı bir durum yok. Hakim önüne çıkarılma şartı da yerine getiriliyor. Arama yetkisi bakımından örneğin bir araçta bomba yüklü olduğuna dair bir ihbar geliyor ve bu aracın durdurulup aranması lazım. Yoksa bu durdurulmadığı takdirde gidip bir yerde patlatacak, insanlar ölecek, binalar hasar görecek. Bunu şimdi öyle bir durum var ki polisin bunu durdurup arama yetkisi yok. Ama bir alışveriş merkezine girdiğinde oradaki güvenlik görevlisi bagajını açıp bakabiliyor. Yani bu tabii doğru bir durum değil. Polis eğer bir şüphesi varsa bunu arayacak. Ve neden aradığına dair de o aranan kişiye bir bilgi verecek yazılı olarak ve bununla ilgili de itiraz yine 24 saatlik hakim kararıyla veyahut da bir uyuşturucu kaçakçısı, çocuklarımızın okulların etrafında çok sayıda bir tür insan var. Bir ihbar almış polis, üzerinde uyuşturucu var deniyor, üstünü arayamıyor. Böyle bir durum olmaz. Arayacak, uyuşturucu varsa burasını tutuklayacak, 24 saat içinde hakim önüne çıkaracak. Ve eğer uyuşturucu yoksa da üzerinde özür dileyecek, bırakacak. Yani bütün dünya ülkelerinde olan tatbikattan farklı bir şey değil. Ayrıca jandarmanın sivil denetime geçmesi gibi çok önemli bir husus var güvenlik paketinde. Bu yıllardan beri konuşulan, arzu edilen bir şeydi. Avrupa Birliği raporlarında olan bir husus. Dolayısıyla bu dört unsura baktığınızda, yani şüphe derken de mutlaka ya cinsel taciz olacak, birisinin canına kastı olacak, toplumun malına veyahut insanlarına kast olacak, belli bir şartlar dahilinde. Bunun hepsi kuralları getiriliyor. Önümüzdeki hafta bu yasa geçecek inşallah mecliste.
Efendim, Brüksel'e gelmeden hemen önce de aslında Amerika Birleşik Devletleri'ndeydiniz. Brüksel ve Amerika Birleşik Devletleri'ni ilgilendiren ortak konu da aslında Transatlantik Ticaret ve Yatırım Anlaşması.
Evet.
Gümrük Birliği konusunda, bu konuda orada neler görüştünüz, buraya nasıl yansımaları olacak?
Şimdi burada tabii Avrupa Birliği ile sürekli temas içindeyiz. Bütün arzumuz bu anlaşma tamamlandığında bir madde konulması ve Gümrük Birliği ülkelerine uygulanır denmesi. Bu takdirde 150 milyar dolarlık bir ticaretten bahsettiğimiz bu Gümrük Birliği ilişkisinin zarar görmemesini, Türkiye'nin zarar görmemesini sağlayacağız. Aksi takdirde böyle bir madde konulmazsa Türkiye'nin kaybı oluyor. Yani yılda 5 milyar dolara varacak, sonra da bunun başka inikasları olacak bir zarar. Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine anlaşmayla birlikte Türk pazarlarının sıfır gümrükle açılması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Derdimizi anlattık. Avrupa Birliği ticaretten sorumlu komiserim Adam Malmström çok bu konularda hem Türkiye'ye yakındır hem çok yetenekli bir insandır. Bu konuda gereğini yapıyor ve Türkiye'yi de ilk defa Gümrük Birliği Danışma Konseyi'ne toplantılarına katılma kararı aldılar. Yani bu yıllardır arzu ettiğimiz bir şeydi. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Amerika bölümünde tabii Ekonomi Bakanımız aslında yürütüyor. Bizim AB Bakanlığı ile Ekonomi Bakanlığı arasında ortak hareket etmek için bir protokol imzaladık. Ben de Ekonomi Bakanımızın temaslarına katkıda bulunmak amacıyla Amerika'da Kongre'de bu TTIP dostluk grubu var. Yani Kongre'ye geldiğinde bununla ilgili kararın olumlu çıkmasını sağlayacak grubun başı. Uzun bir görüşmemiz oldu. Derdimizi anlamış vaziyette. O açıdan yararlı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca yeni bir unsur da Gümrük Birliği'ni biz güncelleştiriyoruz. Yani şu anda tarım, hizmetler ve kamu alımları yok. 150 milyar dolarlık bir ticaret. Eğer biz bu üçünü de dahil edersek belki 300 milyar dolara çıkacak bir ticaretten bahsediyoruz. O zaman belki bu maddeyi oraya koyarız. TTIP'ten önce biz başarabilirsek bunu zaten bir sorun kalmayacak.
Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında bir anlamda modelde alındığı başkanlık sistemi tartışmaları var. Burada acaba muhataplarınızla görüşmenizde bu nasıl yansıyacak? Çünkü bir anlamda gücün tek bir noktada toplanacağı yönünde bir algı kampanyası da yürütülüyor. Böyle sorular geliyor mu size acaba?
Şimdi gücün tek noktada toplanması gibi, yani bunun tanımını doğru yapmak lazım. Neticede Türkiye demokratik bir ülke. Anayasası var ve eğer başkanlık sistemine geçilecekse de Yeni bir anayasa ile birlikte olacak bu. AK Parti olarak bütün seçim beyannamelerimizde açıkladığımız bir husus var. Biz bu anayasayı değiştirmek istiyoruz. Gerçekten askeri darbenin ürünü olan bu anayasa Türkiye'ye yakışmıyor ve sivil bir anayasa yapmak istiyoruz. Bu yeni anayasa yapılırken şayet Türkiye'nin bundan sonraki yönetim sisteminin başkanlık sistemi olacağına dair tartışmalar sonucunda bir kanaat oluşursa bu anayasaya derc edilir. Anayasa da zaten halk oyuna tekrar sunulacak. Neticede millet kendisinin ne şekilde yönetileceğine kendisi karar verecek. Ama şimdiye kadarki anayasalar hep askeri darbelerden sonra millete empoze edilen sistemler getirdi. Oysa ki bu yeni sistem milletin anayasası olacak. Dolayısıyla millet nasıl arzu ederse o şekilde olur.
Son sorum iç siyasete dair olacak aslında. Seçimler yaklaştıkça istifalar da geliyor. Çok ses getiren bir istifa da MİT Müsteşarı Hakan Fidan'dan geldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Hakan Fidan çok değerli bir insan, çok başarılı hizmetler verdi. MİT müsteşarı olarak gerçekten devlete katkılar sağlayan, önemli zor günlerde kendisini güven duyulan bir devlet memuruydu. Tabii seçim kanununda öngörülen haklardan her memur istifade edebilir. Herkesin hakkıdır. İstifa edip milletvekili adaylığına başvuru yolunda bir karar almıştır. Bunu da herkesin takdirle karşılaması lazım. Anlayışla karşılaması lazım. İnşallah hakkında hayırlı olur.